Ay sonu kapanışı geldi. Satış raporlarını inceliyorsunuz. O da ne? Son haftaların sonuçları oldukça düşük. Ekibinizdeki en tecrübeli üyelerin sonuçları ortalamanın altında. Oysa ekibi sırtlayan, zor zamanlarda ekibe öncülük eden, ekibin motivasyonunu arttıranlar onlar. Bu performans düşüklüğü sizi hem şaşırtıyor hem de kaygılandırıyor, değil mi? Tecrübeli ekip üyelerinin performanslarını arttırmayı başarabilecek misiniz? Bir ekipte çalışan her yöneticinin karşılaştığı sorunların belki de en kritiği budur. Gelin motivasyonunu kaybeden çalışanların performanslarını yükseltecek ipuçlarına beraber bakalım. bir. Mevcut hedefleri gözden geçirin. Yöneticiler ya da stratejilerden dolayı hedefler çok yüksek belirlenebilir. Bu, performansını kanıtlamış tecrübeli çalışanların motivasyonunu düşürür. Onlarla konuşun. Sebeplerini araştırın. Mümkünse hedefleri revize etmeye çalışın. Hedeflerdeki yoğunluğun sebeplerini açıklayıp durumu değerlendirin. Ekip üyelerinin hedefleri benimsemelerini sağlayın. iki. İyi bir lider olun. Güçlü ve güvenilir bir lider olarak çalışanlarınızın performanslarını takip ettiğinizi gösterin. Bütünsel gelişimler için onlarla yakından ilgilenin. Düzenli toplantılar yapın. Bunu eğitimle, koçlukla ve yeni proje olanaklarıyla destekleyin. Tecrübeli olanlara koçluk, yeni başlayanlara da mentorluk yapın. Başarılarını övün ve başkaları tarafından görülmesini sağlayın. üç. Ödüllerle teşvik edin. Çalışanlarınızı onore edin. Bir eğitim veya küçük bir hediye olabilir. Bir öğle yemeği veya bir yaş günü tebriği de güzel bir hediyedir. İyi iş çıkardın sözü ise büyük bir ödüle bedeldir. dört. Geçmişteki başarıları hatırlayın. Şu anda aynı performansı gösterememe sebeplerini sorun. O zamanki şartlarla bugünü karşılaştırın. Eksikleri veya üretkenliği etkileyen faktörleri inceleyin. Sorunları bulmak için beraber çalışın. beş. Hedef belirleyin ve bir aksiyon planı hazırlayın. Aksiyon planında ölçülebilir net hedefler olmalı. Zaman planınızı da birlikte kararlaştırın. Yardıma ihtiyaç varsa yanlarında olun. Planlı toplantılarla gelişimi gözden geçirin, gerekirse revizeler yapın. Bu tavsiyeleri uygularsanız hızlıca eski performanslarını yakalamaları için çalışanlarınıza uygun ortamı sağlamış olursunuz. Unutmayın, bir ekibin bilgi ve becerisi çok olsa da her zaman motivasyonlarını yüksek tutacak bir lidere ihtiyaçları vardır. Ünlü eğitmen Stephen Covey'in bu sözünü de bir kenara not edin. Çalışanlarınıza en iyi müşterilerinize davranmalarını istediğiniz gibi davranın.